Canlarım hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere genel bir bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta genel anlamda sizleri neler bekliyor? Evet. Arkadaşlar çok güzel. Bakın sıkıntılar var, yok değil. Hani kiminiz aşkta yaşıyor, kiminiz iş anlamında belirsizlikler var hayatınızda ama yine de güzel sonuçlar alacağınız bir süreçtesiniz ve e, sevineceğiniz olaylar üst üste geliyormuş arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi burada yıkılan e, bir yer görüyorum. Bunun anlamı şu: aşk anlamında, sevgi anlamında arkadaşlar hayatınızdan giden birisi olmuş. Hani bu sizi çok etkilemiş. Bu eşiniz olabilir, aklınızdaki kişi olabilir ya da bir arkadaşınız da olabilir. Hani sizi etkileyen bir durum bu. Kopukluk olmuş, görüşme kesilmiş diyor bakın. Bu konuyla alakalı da siz çok üzgünsünüz. Aslında, aslında karşınızdaki insan da aynı şekilde. Fakat burada bir süreç var. Zaman size ilaç olacakmış. Biraz bekleme yapın diyor kırgınlıklarınızda bakın. Kiminle küsseniz. Adım alırsınız arkadaşlar. Kalbiniz kırık. Şu sıralar zorlanmışsınız iletişimlerinizde. Genel anlamda hani kimlerle muhatapsanız arkadaşlar kırgınlık olmuş. Yakın çevre ilişkilerinde özellikle çok beliriyor. Bir laf çıkmış sanki arkadaşlar, bir dedikodu ve sizin e, bu durum hoşunuza gitmemiş. Arada da birisi var yani hep laf getiren, laf götüren, sizden de alıp o kişiye laf götürüyor yani bu kişi. O yüzden arkadaşlar şu sıralar duyduklarımızla ne yapıyoruz? Hareket etmiyoruz. Haklıyken haksız olmuyoruz. Hani bir anda fevri davranışlar yaparsanız inanın ki e, güzel şeyler olmaz. Yani kalbiniz daha çok kırılabilir. Sessiz kalın, geri çekilin ve bu şekilde gönlünüz alınacak gözüküyor. Bazılarınızın süreci yavaş ilerliyor. Hemen sonuç alamayabilirsiniz kırgınlıklarınızda ama kesinlikle yüzleşme dönemindesiniz ve adımlar gelecek diyor bakın. Evet, bir başvuru yapmışsınız. Bu başvuru her an sonuçlanabilir. Olumlu da bir cevap alırsınız arkadaşlar. Ya da bir yere başvuracaksanız da güzel cevaplarınız gelirmiş. Bir hediye düşünüyorsunuz. Bir hediye, bir doğum günü mü var ya da bir özel gün mü var. Birisine bir hediye alacaksınız. Bununla alakalı da fikirler almak isteyeceksiniz. Ama arkadaşlar bakın telaşlı günlerde sizi bekliyor. Ya bir düğün var ya bir e, bir kalabalık görüyorum burada. Ya yakınınızın ya kendi e, hanenizin kalabalığı da olabilir.
Bir e, özel bir gün var sanki de bunun kutlaması olacak. Telaşlar var yani burada, tatlı telaşlar diyor bakın. Tamamlanacaksınız arkadaşlar. Ne, ne ile alakalıysa bu durum tamamlanacaksınız. Yani olacak her şey. Niyetinizde e, bir yerin alınması var. Bu yer e, malla alakalı, sanki bir ev ya da bir arsa ya da boş bir araziniz varsa, bir arsanız varsa buraya bir yer yaptırma gibi. Hepinize göre tabii bu durumlar değişecek arkadaşlar ama malla mülkle alakalı konularda kararlar verilmiş. Ya bir yer yapılıyor ya bir yer alınacak gibi görünüyor. Evet, taşınma mevzuları çünkü çok ön planda. Bir anda taşınma konularınız olabilir. Hatta ev arayışında bile olanlarınız var gibi. E, kiminiz de böyle sanki evleneceksiniz. Artık e, bununla alakalı bir arayış içindesiniz. Hani ev bakıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Tatlı telaşlar dedik ya. Hani bu hepinize göre değişecektir. Ciddiyete giden bir beraberlik gözüküyor. Yani ilişkiniz iyiye gidecekmiş arkadaşlar. Yeni bir tanışma var burada ve ilerleyecekmişsiniz. Bu kişi size çok iyi geliyor. Fakat diyor ki bakın dürüstlük. Hiçbir zaman dürüstlükten ayrılmayın arkadaşlar. Karşınızdaki insan buna çok önem veriyor demek ki. Ateş burcundan, su burcundan olabilir bu kişi. Ve sizi istiyor hayatında ve ilerleyecekmişsiniz. Siz böyle ikilem yapıyor gibisiniz, ön yargılı gibisiniz. Sanki yaşanmışlıklardan dolayı e, geçmişle alakalı birisinden kopmuş olabilirsiniz. Bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Ondan dolayı bir ön yargılısınız. Bazılarınız böyle. İşte arkadaşlar, hak eden insana değil de hak etmeyen insana da bazen haksızlık yapabiliriz. Tabii ki temkinli olun diyorum ben size ama e, karşınızdaki insan size ne hissettiriyor? Buna bir bakmanızı istiyorum. Gerçekten bu insanın samimiyetini hissedersiniz. Yeni tanışanlarda da bu çok gözüküyor. Ee, eskiyle alakalı konularda gündeme geldiyse bu kişi eğer size samimi hissettiriyorsa bu da doğrudur. Yani başlangıçlar da olacakmış, ilerleyecek misiniz? Eskiyle alakalı konularda gündeme gelip pişmanlıkla gelecek birisi de gözüküyor arkadaşlar. Hani hepinize göre durum değişecek. Ama ne diyor bakın? Samimiyetini hislerinde bulacaksın. Sana ne hissettirdiğinde bulacaksın. Doğru olup olmadığını, ne maksatla gelip gelmediğini buralarda anlayacak mısınız? Evet canlarım, burada bir bayan etkisi var üzerinizde. Bu ailenizden birisi olabilir, yakınınız olabilir, evliyseniz eşinizin tarafından birisi olabilir. Yani birisinin bir e, baskısı var. Otoriter, dediğim dedik bir karakter ya da onu, o kişiyi memnun etmeye çalışıyorsunuz. Bir türlü memnun olmuyor gibi. İşte bu konularda mutsuzsunuz arkadaşlar.
Hayır diyemiyorsunuz bu insana ya da hep memnun etmeye çalışmışsınız. Bundan dolayı da sorunlar yaşanıyor, değiştir, değişim olduysa bile. Evet canlarım benim, bazen e, konfor veririz karşımızdaki insanlara, aynı şeyi göremeyiz. E, üzülürüz, yıpranırız. Yani alıştırmışızdır yani karşımızdaki insana. E, ve hep bizden onu bekler. Maalesef bazılarınız değişmiş yani bu konuda artık e, içimden nasıl geliyorsa diyenleriniz var. Evet, güzel bir süreç sizi bekliyor. Sevineceksiniz. Para konularında eliniz bollaşacakmış arkadaşlar. Bir alma durumu var. Bir yere ödeme yapma durumlarınız var. Ve bir yerden para beklentiniz de var. Bu beklenti de gelebilir. Her an her şey olabilir diyor gözüküyor maddi anlamda. Burada karşılıklı bir görüşme, yüzleşme var. Ee, küslüklerde kesinlikle bir görüşme karşılıklı olacak sanki arkadaşlar. Sevdiğiniz insanla yol mesafeniz varsa gelme isteği var ya da gerçekten bir anda bu durumda gelişebilir. Karşılıklı burada da görüşme olabilir diyor bakın. Kiminiz çünkü ilk görüşme gibi bir gelişme yaşayacaksınız. Kiminiz de ara ara görüşüyorsunuz ama bu insan gelecek diyor bakın. Evet, sevdiğiniz insan böyle baskın bir karakter, dediğim dedik bir karakter. Hani bu kişinin bir engeli olabilir. Aile engeli, çevre engeli. Hani sizinle olabilmek için yol arayışında olabilir. Olabildiği kadar olacak. Şimdi arkadaşlar burada engeller diyor. Aile engeli derken ailesinden birisi istemiyordur ya da yasak aşk olabilir. Bir takım engeller var beraberliklerde. Şimdi dün bir arkadaşımız yazmış. Arkadaşlar bunu normalleştirmeyelim hani denmiş bana. Hmm, yasak aşk ilişkilerini asla normalleştirmiyoruz. Ne görünürse ben onu söylerim. Bunu bilmenizi istiyorum. Burada o işaret var. Ben ona göre yorum yapıyorum. Yani lütfen e, olayları farklı yerlere çekmeyelim canlarım benim. Herkesin özel hayatı farklı, bir şey diyemiyorum. Siz uyanları aldım, kabul ettim deyin. Evet, burada gözyaşı damlaları var. Sevinçten akacak. Sevineceğiniz bir durum olacakmış arkadaşlar. Hayatınızda zorlandığınız konuda olacak bu. Bir zoru başaracaksınız siz. Bir iş kurmaysa bu iş kurma ya da başka bir şey de olabilir bakın. Zor bir şey başarılacak diyor bakın. Hadi hayırlısı. Evet, tabağa bakalım canlarım. Muhabbet artışı diyor bakın. Yani yakın çevre ilişkilerinde bir araya gelmeler, küslüklerde bir barışmalar olabilir. Gönül koyduğunuz konular gündeme gelebilir. Ee, ama arkadaşlar sizde biten bitiyor. Önceki gibi değilsiniz, katılaşmışsınız. Yani hak edene hak ettiğini verecek gibisiniz. Ee, ilgi hak ediyorsa ilgi. Soğukluksa soğukluk yani.
Bir şeylerin değişmediğini anlamışsınız. Siz değişmediğiniz sürece değişmeyecek diyorsunuz. Demek ki siz artık başkalarına değiştiniz. Kim neyi hak ediyorsa diyorsunuz. Devam edelim. Çok da güzel yapıyorsunuz. İşte arkadaşlar bazen alma verme dengesini korumamız lazım. Karşımızdaki insan e, bundan anlar. Siz hep böyle alttan alırsınız, mücadele, emek verirsiniz, mutlu etmeye çalışırsınız ama karşınızdaki insan bunu alışkanlık haline getirir ve e, kendi hep sizden bekler. O yüzden dengeleri korumak lazım ilişkilerde, iletişimlerde. Evet, e, burada yakında bir düğüne katılacaksınız. Bu düğün e, ya kendi annenizin ya yakınınızın gözüküyor ama tatlı, gerçekten tatlı telaşlar üst üste yaşanabilir. E, gönlünüzü alacak birisi var dedik ve bu kişi e, gerçekten dikkat edecek, sizi kaybetmek istemeyecek tekrardan. Bu eşiniz, aklınızdaki kişi ya da arkadaşınız da olabilir. Üst üste rüyalar ve e, etkisinde kalacağınız rüyalar göreceksiniz. Uyku sıçramalarınız olabilir. Nazar etkileri çok var üzerinizde. Ne yapıyoruz? Çok önemli detaylar insanlara vermiyoruz ki işlerimiz, güçlerimiz rast gitsin arkadaşlar. Yoksa yarım kalırsınız ya da güzel giden bir şeyleriniz bir anda bozulabilir. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Dualarınızı sıkça edin. Gerçekten dua ettiğiniz zaman yolunuz, önünüz çok açılıyor gözüküyor. İçten ettiğiniz zaman özellikle dualarınız kabul oluyor arkadaşlar. Bunu görüyorum. Meditasyon çalışmaları yapanlarınız var ya da bir dua çalışması yapanlarınız var. E, güzel sonuçlar alırsınız eğer hayırlı durumlar için yapılıyorsa arkadaşlar. Olumlu gelişmeler olur ve düzen varsa olur diyor bakım. Sonuç alacaksınız demek ki. Ve bazılarınızda öyle özel güçler var ki arkadaşlar, bunu hissediyorum şu anda, bakımda görüyorum. Hani bir şeylerin farkında mısınız değil misiniz bilmiyorum ama bazılarınızın gerçekten özel güçleri var. Ee, yaşantınızda bazı işaretler alıyor olabilirsiniz. Rüyalarınızda bile bazı işaretler alıyor olabilirsiniz. Bunların ne anlama geldiğine bakın. Mesela bir sayıyı çok görüyorsunuzdur, bir ismi çok görüyorsunuzdur. Bakın yani. Neden görüyorsunuz bunu? Ya da rüyanızda çok etkilendiğiniz bir rüyadır. Bakın ne anlama geliyor. Ne işaret alıyorsunuz? Bunları bir takip etmek lazım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlık konularında da biraz kendinize dikkat etmenizi istiyorum. Alerji sorunlarınız var. Biraz böyle ertelediğiniz durumlarınız var sağlığınızla alakalı. Öne alın arkadaşlar. Asla ikinci plana atmayın sağlığınızı. İlerlemeden, büyütmeden artık sorun küçük olabilir, sonra büyüyebilir. Dikkat etmeniz için söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Genel bakım istediğiniz arkadaşlar, arada genel bakımlarda atıyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.